Evet. Öğretmenin çiftliğine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hayvanlarımızı yemliyoruz gördüğünüz üzere. Burada ördek, tavuk, kazlarımız yemleniyor. Evet. Keçilerimiz salındı göründüğü üzere. Keçilerimiz hemen annesinin yanına, annesini emmeye geldiler. Evet, diğeri nerede? Diğeri de geliyor.
Gel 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 gel. Orada değil keçi anan, orada değil, burada burada.
A- annesini karıştırdı. Annesini pat patla karıştırdı. Evet, buldu. Heh, buldu. Evet, şöyle videolarını çekelim. Annesi tabi orada yem yerken yavrular da karınlarını doyuruyor. Hemen acıkınca sesleri çoğalıyor.
Geç geç. Şşt. Şşt. Geç. Pardon.
Diz çöküyor.
He?
Diz çöküyor içerken.
Geç. O ne lan? Köpek bir şey sıkıştırdı ha.
Köpekler kavga.
Köpekler.
Oscar.
Köpek.
Oscar'la Lady orada.
Köpekler yiyecek kavgası yapıyor.
He. Oscar. Oscar.
Geç.
Ne yapıyorsun orada?
Geç geç geç.
Evet, keçiler burada yemleniyor bu şekilde.
Çok acıkmışlar lan. Dur. Asıldılar ama ha.
Keçi nasıl beslenir? Keçi oğlak yavruları annesinden nasıl süt emer görüyorsunuz.
Ha.
Ah, doydular maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Bu anamız ikiz yaptı arkadaşlar. Kendisi de zaten iki yaşında. İlk ikizleri.
Ay maşallah yavrum be. Uh.
Oscar, ne yapıyorsun oğlum? Oscar burada burada eğleniyor.
Ne oğlum dur.
Tavuklarımız da kazlarımız da hepsi beslendi maşallah.
Evet, ha bunu bekle azıcık ben onların yemin de vereyim. Gel, gel onları sana.
Neylerin?
Ha git onu sen vereceksin gel.
Ben vereyim. Ne vereceğim?
Arpa vereceksin de koyunlara.
Tamam, arpa alayım, koyunları besleyeyim. Ne kadar veriyorum? Orta tas. Hemen şimdi arpamızı alalım buradan.
Evet, şu dedi orta tas dediği bu. Arpamızı aldık. Şu şekilde tek elle çalıştığım için zor oluyor. Evet, arpamızı aldık. Şimdi gidelim koyunlarımızı, keçilerimizi beslemeye. Evet. Haydi bakalım. Burada arkadaşlar bir tane kurbanlık koçumuz var. Evet, şu şekilde. Tekemiz var bir de. Evet, o da o şekilde yiyor. Şu an için tüm hayvanlarımız beslendi. Evet. O koyun da maşallah maşallah. Koyun koç. Evet. Evet arkadaşlar, çiftlikte bir gün bu şekilde sonlanıyor. Herkese keyifli, güzel seyirler. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere.